Tapuları vermiyorsunuz, reddediyorsunuz. Bunun için de rüşvet istiyorsunuz.
Hangi tapuları?
Bina için tapular.
Hangi tapuları? Bak ben herhangi bir şey söyleyeyim.
İnşaat oluyor ya mesela tapu falan veriyorsunuz.
Arkadaşlar size özür dilerim, laf böl bir tane.
Evet.
Şimdi ben bu şehri eminim.
Evet.
Bu şehrin belediye başkanıyım. Yetkilerim çerçevesinde ve olanaklarım çerçevesinde kendimi her şeyden sorumlu hissediyorum.
Evet.
Şimdi sizin soru sorma hakkınız var.
Evet.
Sizin soru sorma hakkınızı ciddiyetle dinlerim. Basiretli ne söylediğini bilen birisi olarak dinlerim.
Evet.
Cevap verirken de ona göre veririm. Dolayısıyla somut, hani somut neyi iddia ediyorsunuz, neyi söylüyorsunuz onu söylemezseniz bu sefer kendi kurumunuza zarar verirsiniz söyleyeyim. Yani orada da yetenekli olduğumu bilin, ona göre konuşun.
Doğru.
Nezaketsizlik kabul etmeyin ondan sonra vereceğim cevapları, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi isminizi sorun, yok. Yok yok, sor sor.
Merve Koç.
Merve Koç. Tamam Merve Hanım, şimdi sorun sorunuzu.
Ya başkanım bu tapularla ilgili çok merakım var.
Tapularla ilgili.
Neden böyle bir sorun var?
Hangi tapular? Hangi tapular?
Yani Esenyurt'un çevresel genelde hani nasıl desem size tapularla ilgili sorunlar var ya.
Bu şeyden mi bahsediyorsunuz? Daha önce dolandırılan, şu an mahkemesi devam eden, Havva Hanım muhtemelen biliyordur onu. Yani belediyeyle ilişkisi olmayan ama geçmiş belediyenin yanlış yönlendirilmesi sonucunda tapu haklarını kaybeden insanlardan bahsediyorsunuz.
Olabilir.
Ama olabilir değil, kim soruyor?
Ama bilmiyorum da onu da bilmiyorum.
Bana mı soruyorsun?
Net değil çünkü inşaatı yeni yapıldı arkadaşımızın. Onun için de sizinle görüşme yapmış.
Oraya Onu da cevaplayacağım. Tamam.
Tamam.
Tamam.